Evet, saat gecenin üçü şu anda. Ve içim titriyor yani. Şimdi otobüsler normalde vaktinde gelmiyor. O yüzden birazcık bekledim. Bir beş on dakika gelmedi ve ben de yürümeye karar verdim. Bir yarım saatlik yürüyüş yolum var. Ondan sonra da havaalanına giden otobüse biniyoruz. Şimdi olan saçmalığı anlatıyorum hemen. Ee, galeriyanın içerisinde, yani galeriyanın yanında tren istasyonu var. Otobüse binmek için o tarafa yürüdüm. Çünkü e, konum beni o tarafa yönlendirdi. Ama böyle ben oranın altında otobüs istasyonu olduğunu bilmiyordum ve orası tren garı yani. Bayağı binanın içini gösteriyor, tamam mı? Ben diyorum ki ne saçmalık falan, hani niye burayı gösteriyor? Neyse bundan bir önceki otobüse bineyim dedim. Zaten o sırada hani otobüse yetişmem de imkansız gibi düşünüyordum falan. Otobüs aslında e, bir on dakika falan gecikmiş. Oraya doğru yürürken e, otobüs gözümün önünden geçti. Bu bir, varan bir. E, ikincisi galeriyanın altı e, otobüs istasyonuymuş aynı zamanda. Böyle. Şu an havaalanı otobüsünü bekliyorum. İnşallah geç kalmayacağım. Yani böyle bir macera yaşayacak ne takatim var ne e, mental ve maddi <laughs> sağlığım yerinde. İnanılmaz stres oldum ama yetiştim. Geldim, zaten kapı bile açılmamıştı. O yüzden şu an bekliyorum. Bu uçağı kaçırmadık. Çok şükür. <laughs> Çantamıza laf etmezlerse birazdan gidiyoruz. Kapıdan geçtik, gidiyoruz. Macera başlıyor. Aman aman nerelere geldik? Daha demin evdeydik ya. <laughs> Herkese Norveç vlogundan selamlar. Böyle bir video açacağımı gerçekten bir sene önce bana söyleselerdi inanmazdım herhalde. <laughs> Norveç'teyiz. Nordik ördekleri e, beslerken <laughs> okyanus kenarına geldik diyebilir miyiz?
Fiyort kenarı.
Okyanus yani teknik olarak. <laughs> Şimdi köprünün üstünden yürümeye geldik, açmışlardı. Tekrar geri kapatıyorlar.
Az önce köprünün açıldığı boşluk ve bayağı boşluk yani. Ayağım falan girecek neredeyse.
Day two.
Nereye gidiyoruz?
Lagos.
Ondan. Langesund'a gidiyoruz. Okyanus kenarında bir kasaba. Tur rehberimiz Ozan Kılıçarslan. Yollarımız güzel. Otobüs bileti aldık.
Doğal
Ee, kırk beş zloty falan ödedim galiba. Ucuz otobüs bileti bir haftalık. Donuyorum. Okyanus suyunu ellemek istiyorum. Geldik şimdi ama böyle göremiyorum en sonunu. Ama suyu elleyeceğim bir yer lazım bana. Okyanusu elledim demek istiyorum ben bugün. <laughs> Geleli neredeyse yirmi dakika falan oldu herhalde. Daha sokakta yürüyen e, sadece bir tane teyze ve çocuk gördük. Bir de muz yiyen bir amca gördük. Bir de şu an karşımızda çimleri toparlayan bir adam var. Sokaklar bomboş, kimse yok. Hava sıfır derece galiba. Hissedilen sıfır derece. <laughs> Yine çok soğuk. Langesund'da tam olarak aradığımızı bulamadığımız için şu an e, Porsgrun'a geri döndük. Şimdi Skien'e gidiyoruz. Stilimi de kimse sorgulamazsa çok sevinirim gerçekten. <laughs> Market mi burası?
Markette ısınmak ister misin biraz?
Bakalım. Markete giriyoruz.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu çok fena bir şey. Kocaman yani şu an. Şoka girdim. Adam diğer küçüklerin fotoğrafını çektiğimi, çektiğimi görünce bunu da böyle gösterdi eliyle. Dehşet. Şimdi her yerde bu şekerlerin reklamını gördüğüm için ee, bunlardan almaya geldik. Bal limonlusunu alıyorum. Yol üstünde bir yere geldik. Ben normal mağaza sandım dışarıdan. İçeri girdikten sonra bile anlamadım ama ikinci elciymiş burası. Şu an medeniyet akıyor yani. Bu nasıl bir ikinci elci ya?
Day three.
Şimdi e, boyfriendimin okuduğu üniversiteye geldik. Cuma günü, haftanın son günü. Mühendislik ve sağlık bölümünün olduğu e, kampüs burası. Bunun haricinde dört kampüs daha varmış. Hava çok soğuk, gidiyoruz. Okul kantinimiz de böyle bir yermiş. Şimdi okul yemekhanesine yemek yemeye geldik. Böyle kilo işi e, yemek alacağız. En sevdiğim şey kilo işi bir şeyler satılması. <laughs> Kaç gram tuttu? altı yüz altmış iki gram tuttu. E, yüz on bir kron ödüyoruz şu anda buna. İkinci tabağımızda dört yüz seksen sekiz gram tuttu. Bu da seksen iki kron. Buradan da çatal kaşığımızı alıyoruz. Birazdan oturup hüpleteceğiz. Yemekleri aldığımız yemekhanemiz de burası. Burada bir salata barı var. Burada daha paketli ürünler falan. İçecek dolaplarımız. Hemen arkamızda da kasa ve sıcak yemek noktası. Evet, tabağı biraz fazla doldurmuşuz. Açgözlülüğümüze denk geldi.
Soslarını umarım beğenirsin. Ben burada sos almaya çekiniyorum.
Niye ya? Ben sos denemeyi seviyorum. Salatadan başlayalım. Ama salatayı da karıştırıp yiyeceğim galiba.
Bir an önce yemeğimi bitirip seni o yemeği nasıl yemeyişini izlemek istiyorum.
Bunu altyazı koyarım bak. Ne dediğin duyulmuyor muhtemelen ama. <laughs> Evde hiç yapmadığım için makarna. Makarna aldım. Pizzayı bitiremedim. Biz bu işi başaramadık. Sınıfların içi falan böyle.
Bol bol priz var her yerde.
Mimarlık öğrencilerinin hayali. Bol prizli sınıflar. Burası da okulun serbest dinlenme alanı gibi bir yer. Şu hemen aşağıda da okul kütüphanesi mevcut. Burası da okulumuzun kütüphanesi. Sessiz konuşmaya çalışıyorum. Bütün kapılar otomatik açılıyor bu arada. Sinirlerim bozuldu. Burası da okulun küçük kafeteryası. Yani yemekhane gibi değil de daha çok. Şöyle bir fiyatlara bakalım beraber. Pahalı. Çok pahalı. Ama mekan güzel. Okulun en büyük amfisi ama devasa bir şey yani.
Quiz yapıyorlar.
Burası da yine ortak alan. Burayı bayağı beğendim bu arada. İçeri girmeyeceğim tabii ki ama öğrenci işlerimiz burası. Benim ofis projeme benziyor burası ya. Şunun aynısından yapmıştım ofis projesinde.
Genelde kalma sesi
Kampüs küçük ama okulun içi güzel e, değerlendirilmiş bence.
Kampüs ileri doğru gidiyor daha böyle ek binaları falan var. Laboratuvarlar.
<laughs> Şimdi bir saniye kapı açıyoruz bak şimdi. Kapının kendisini çekmek varken niye böyle bir şey yapıyorum? İpi çektim. Kapı açıldı. Okulumuzun giriş kısmı da burası. Böyle ortak ders çalışma alanları falan bayağı mevcut. Evet, ücretsiz klasör bırakmışlar mesela. Müthiş. Benim son okul projem okul binası olduğu için e, yani tasarımsal anlamda çok gelişmiş olduğunu söyleyemeyeceğim ama öğrenciler açısından bayağı güzel değerlendirmişler bence.
Şimdi okul hemen şurada, arkamızda. Okulun ötesinde hiçbir şey yok. Alabildiğine orman ve tarla. <laughs>
Day four.
Bak hiçbir şey görmenize gerek yok ama sadece rüzgarın sesini dinleyin, tamam mı?
The next morning.
Travel'a diye Norveç'e gelmişimdir. Ve kar yağmaya başlamıştır. Ve şu an gidiyorum. Emin adımlarla. İnşallah suya düşmem. <laughs> Okyanustan bir tane taş alacağım, bir dakika. Bunu alıyoruz. Şimdi tam şu noktada okyanusa biraz önce dokunduktan sonra şurada bir sauna var. O, e, okyanusun üstünde. Az önce orada iç çamaşırıyla bir adamı gördüm bu havada. <laughs> Adam yüzmüş ve saunaya girdi ya. Ben de diyorum ki geldiğimden beri Norveç Porsgrund'daki bu insanlar nerede? Hepsi A V M'ye gelmiş hava karlı yağmurlu diye. Ee, şu an o kadar kalabalık ki A V M'nin içi, inanamazsınız. Şu arkamdaki kafede insanlar tıklım tıklım. Hava üç derece falan. Ee, film izlemeye geldik sinemaya. Killers of the Flower Moon'u izleyeceğiz. Biletimiz vardı. Ee, bilet normalde yüz elli kronmuş bu arada. Biz ücretsiz giriyoruz biletimiz olduğu için. Film üç buçuk saat falan. Ee, umarım kötü değildir. Yani bu filme karşı <laughs> çok büyük bir beklentim olmamasına rağmen çok düşük bir beklentim de yok. üç buçuk saatimiz çöp olmaz umarım. Bundan da vazgeçtik demeyeceğim. Giriyoruz. on beş dakikamız falan var. Adamların reklamları bile sakin ya. Sakin sakin başlıyor, sakin sakin bitiyor. Hiç kimse çok aşırı sevinmiyor. Hiç kimse aşırı üzülmüyor. <laughs> Herkes sadece konuşuyor ve reklam bitiyor çok sakin bir şekilde.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Official olarak son günümüz. Yürümeye çıktık. Evet, geldiğim saatte Norveç'ten ayrılıyorum. Sabah şu an altı buçuk saat. Artık e, Norveç vlog bitti diyebiliriz neredeyse. Çok yorgunum. Şu an gözüm falan da şiş zaten. E, trendeyim ve havalimanına gidiyorum. Yaklaşık altı gün önce falan trenimi burada bekliyordum. Şimdi gitmek için yürüyorum. Çok duygusal, ağlayacağım. Oslo Torp Havalimanı çok küçük bir havalimanı. Yani şurası sadece bagaj teslim bölümü, öyle söyleyeyim. Şurası da bagajları alınan bölüm. Birer tane var. Ben pasaport kontrolünden geçip kapımın oraya gidiyorum. Bakın, marketingde top bir nokta yaşanıyor şu an. Ee, kapılara giderken mecburen duty free'nin içinden geçiyoruz. Havalimanı küçük olduğu için maksimum bir saat önce gelmeniz falan yeterli olur diye düşünüyorum. Ama bunu söyleyecek doğru insan ben miyim emin değilim. Daha önce havalimanında otururken bir uçak kaçırmışlığım var. O yüzden siz bilirsiniz. İki katlı bir havalimanı bu arada. Ee, yani kapıyı kolayca bulursunuz diye tahmin ediyorum. Oslo'da iki tane havalimanı var bu arada. Bu bir Oslo vlogu değildi. Ben öncelikle bir onu söylemiş olayım çünkü Oslo'yu ziyaret etmedim. Porsgrun'u ziyaret ettim ben. O yüzden çok böyle turistik yerler ya da ne bileyim e, çok böyle herkesin gezip görmek istediği yerler falan değildi vlogumda olan yerler. Norveç hakkında söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi kombin yapmadan gelin. Çünkü hava zaten çok soğuk ve kat kat giyiniyorsunuz. Hiçbir işe yaramıyor. Tüm bunların dışında Norveç'ten ayrılmadan önce Norveç hakkındaki düşüncelerimi söylemek istiyorum. Çok sakin bir memleket. Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Ee, chill bir pazar videom vardı ya, hani bu memleket tamamen her günüyle chill. Onu söyleyebilirim. Çok sakin bir yer. Ee, ve hani onu böyle sokaklarda, insanlarda falan her şekliyle hissediyorsunuz. Ama bunun bundan da daha güzel olan yanı herkesin böyle otobüse binerken, inerken bile, binerken değil inerken bile selam verip e, şoförün inen yolculara görüşürüz, iyi günler falan tarzında şeyler söylediği e, ya da ne bileyim bir markete gittiğinde aa merhaba falan gibi böyle samimi e, ifadelerle karşıladığı, işte böyle bir memleket. İnsanlar birbirine selam vermeyi, almayı, gülümsemeyi seviyorlar. Çünkü adamlar rahat. Hani dertleri falan yok yani, onu hissediyorsun. Ayrıca da camı temiz bir uçağa denk geldim. O yüzden şimdi fotoğraf ve video çekmem lazım. Öptüm K B.
Katowice'deki havayı görüyorsunuz. Günlük güneşlik. Yaklaşık bir beş derece falan ısındım herhalde. Ee, artık otobüse binip eve geri dönüyorum. Bu vlogu burada kapatıyoruz. Yani beş altı gündür falan o kadar e, farklı yerlerde o kadar bambaşka videolar çekiyorum ki hani bunun totalinde ne çıkacak ben de bilmiyorum inanın. Ee, ama hani bu videoyu yüklediysem ve birileri şu an bunu izliyorsa demek ki bir şeyler çıkmış demektir. Bu vlog da bu kadardı. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşürüz.